Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine tarım fuarında gezmeye devam ediyoruz. Bu sefer en sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz üzere kırmızı ve yeşil traktörleri SDF'nin standına geldik arkadaşlar. En sevdiğim traktörler bunlar. Şimdi bu D30 Same grubu bayağı bir yeni özellikler, yeni seri kabin tasarımına sahip traktörler çıkardı. Onları şöyle bakmaya, göstermeye çalışalım arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk başta Same'lerden başlayacak olursak arkadaşlar şöyle komple bunların hepsi yeni kasa, yeni seri traktörler arkadaşlar. Euro 5 standartlarında üretilmiş yeni kaput kabin tasarımına, motor tasarımına sahip traktörler arkadaşlar. Bu Same Explorer 95 Natural. Yani komple kaput tasarımı, egzoz, tabi Euro 5 standartlarına geçince egzoz vesaire hepsi değişiyor arkadaşlar. Yine en sevmediğim özelliklerden biri Petlas lastik kullanılması arkadaşlar. Bu Petlas'a olan nefretim şeyden geliyor arkadaşlar. Bu ilk aldığımız Same traktörde Petlas lastikleri vardı. 4000 saatte traktör lastikler haşat olmuştu. Ondan dolayı Petlas'a karşı bir soğuk davranıyorum. Yani sevmiyorum Petlas'ı. Şöyle kabin görüntüsü dıştan traktörün kaput tasarımı falan bayağı bir hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. Yine sağ tarafa konumlandırılmış egzoz. Yine üst tarafta öndeki aydınlatmalar biraz küçük kalmış. Ekstra birer daha olması. Ama orada soketler var. Ekstra olarak takılabiliyor herhalde arkadaşlar. Yani ikişer tane standart donanım olarak olsaydı daha güzel olurdu. Tabi bu traktörler de kilitli arkadaşlar. Ya mekanik shuttle nedir ya? Tabi bunlar inşallah paket olarak elektronik shuttle'lı olanlar da vardır. Ya işte bunlar da seviyorum. Buraya kuyruk milini çalıştırma düğmeyi koymuş. Hidrolik indirip kaldırma düğmelerini buraya koymamış arkadaşlar. Bu traktöre yani ben bunu alsam onlar da isterim. Tabi ekstra olarak parayla paket olarak satılıyor satılmıyor onları bilmiyorum ama yani bu olacağına düğmeli olsaymış bu traktöre o daha güzel olurmuş. Yine aynı şekilde 3 nokta askı sistemimiz. Arkada 4 adet damper çıkışımız. Hidrolik ek destek pistonları biraz zayıf geldi. Yani şu kollar da biraz zayıf arkadaşlar. Yani biz kırdık bizim kendi D30'umuzunkini. Yani burada yine Same'nin eski serilerde olduğu gibi 2 adet kuyruk mili çıkışımız var. Bunların biri normal, biri de ters dön, teker devrimi, ters dönümü öyle bir şeydi arkadaşlar. Yine burada Same Dorado 100. Bu da 5125 olan arkadaşlar. Evet, 5125'te kenarına indirip kuyruk mili düğmesi. Hidrolik kolları indirip kaldırma düğmelerini koymuşlar. Bu bayağı güzel olmuş işte bu 5125 traktör. Sağında solunda ikisinde de var. 6 adet damper çıkışımız. Hidrolik kısımları bunda da bayağı kalın. Ekstra olarak güçlendirilmiş arkadaşlar. Şu şeyler, şu kollar bir 125 beygir traktöre göre bana göre zayıf bu. Buraya ekstra bir yağ filtresi. Herhalde arka şanzıman yağının filtresini buraya çıkarmışlar. Bizim traktörde bayağı bir sıkıntılı bir yerde ve bayağı da pahalı. Şöyle. Burada 95'in AdBlue yakıt deposu arkadaşlar. İçi de bu şekilde.
Mekanik shuttle'lı. Arka hidrolik kolları indirip kaldırma ayar şeyi mekanik, elle. Elektronik olmasını daha isterdim tabi. Yine geniş açılı aynalar var arkadaşlar bu kasalarda. Hem üst hem alt ayna. Burada arka tarafta 2 adet 2 2 4 adet çalışma lambamız, sileceğimiz mevcut. Şöyle yan tarafına geçecek olursak, evet, bunda mekanik shuttle değil elektronik shuttle var arkadaşlar. Aynen bu komple arka her şey elektronik olarak ayarlanıyor arkadaşlar. Mekanik olarak bir şeycik yok. Arka hidrolik kolları elektronik olarak ayarlanıyor. Elektronik shuttle'lı, bayağı bir güzel. Üstünde sunroof'u da varmış arkadaşlar. Bayağı bir hoşuma gitti. Yine AdBlue yakıtlı bir traktör. 5125 Explorer Natural arkadaşlar. Yine bunda da Petlas lastik. Sevmediğim şeylerden biri. Bu da Explorer 105. Traktörlerin heybeti bayağı büyük. Heybetli bir traktör var arkadaşlar. Ön taraftan bakınca da bayağı bir keskin bakışlı, heybetli bir traktör olmuş. Açıkçası bayağı hoşuma gitti. Yani SDF'ci olduğumuzda nedir? Bayağı hoşuma gitti traktörler. Bir tek eksiği şu Petlas lastikler arkadaşlar. Yine burada biraz da D30'un yeni çıkanlara bakalım. 5065 DK. Bu 5065D'de niye mazot deposu sağ tarafa konulmuş? Genellikle hep sol tarafta olurdu ama bunda sağ tarafa konulmuş. Bu da evet, Euro 5 olunca arkadaşlar traktörün haliyle egzoz çıkışının bayağı bir değişik filtre vesaire olması için burada bayağı bir değişik sistemler var. Euro 5 olduğu için. Yani o yüzden depoyu sağ tarafa almışlar. Euro 5 5065 D'ymiş arkadaşlar bu. Yine mekanik shuttle'lı. Arka tarafında normal 4 adet damper çıkışı. Şu çok kısa bir şekilde yapmışlar bunu da arkadaşlar. Burada D30 var. Bu da mı Petlas? Bu da Petlas lastikli arkadaş. Bu nedir ya? 5115E elektronik shuttle'lı. Bayağı güzel. Bu da Euro 5 mi? Bu da Euro 5 arkadaşlar. Yine burada 5125E. Bunlar daha önce C serileri vardı İtalya'da arkadaşlar. Onların yerine yerliler çıkardılar. Orada yine elektronik bütün her şeyi. Bu da AdBlue'lu bir traktör. Şöyle arka tarafında bunda da var. Çamurluk üzerinde hidrolik ve kuyruk mili çalıştırıp şey yapma düğmelerimiz. Bu yıl fuarda bayağı bir filo satış olarak bayağı bir yoğun bir şekilde D30 traktör satıldı arkadaşlar. Bu neymiş? Evet, 6125C. Bu daha önce 5125 120 125 C'ler vardı. Onların yerine 6 serisi çıkmış.
Bunlar BKT lastikler mi? Evet, BKT lastikler. Bu da 6135C. 135C'ler de bayağı satılmaya, 5000'leri vardı herhalde. Onlar da bayağı satılıyor. Bu Black Warrior RV Shift şanzımanlı Euro 5 traktör arkadaşlar. Ya bu siyahlar çok hoşuma gidiyor. Güzel. Orada traktörün içine biniyorlar. Yani dediğim gibi burada bayağı bir yoğun bir şekilde D30 satışı yapıldı. Filo olarak 2 alan, 3 alan, 5 alan, 60 tane D30. 100 ve 100, 340. Yani 340 D30'un en büyüğü arkadaşlar. 9340 Warrior. Yani bu D30'un efsane serilerinden biri. Bundan 2 15-20 tane falan satıldı. Filo olarak alanlarda 2-3 tane alıp bunda ekstra diğer traktörlerden alanlar da var arkadaşlar. Fiyatı ne kadar bunun?
285 bin euro. YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet.
285 bin. Türkiye'de yok.
<laughs>
Daha ucuz yok. Bu beygirde ucuz yok.
285 bin euro arkadaşlar. Daha ucuz yok.
Yani bu beygirde bu kadar ucuz bir traktör bulamazsınız.
O yüzden çok satılıyor.
Türkiye'de en çok satında biziz.
Evet. Fuarda bayağı bir satıldı zaten. Kaç tane satıldı?
Şu an 2000 tane teslimat var.
Bundan mı?
Bundan değil, karışık.
Sadece bundan ne kadar?
Onu tam sayısını bilemiyorum.
Yani şu anda fuarda 2000 tane Same D30 satılmış arkadaşlar. Çok güzel bir satış rakamları. <laughs> Evet arkadaşlar. Zor da olsa 9340 sonsuz vitese sahip traktörün içine binebildik. Ya şu özellikler harika ya. Elektronik shuttle. Şu ekran bizim hayatımızda, bizim o tarafta göremeyeceğimiz özellikle traktörler arkadaşlar. Burada konsol, ekran hepsi çok harika. Yani bu traktörlere binenler iyi biniyor maşallah diyelim. Bizim bunları alıp kullanmamız imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı özelliği, bütün konsolu, bütün kullanabileceğiniz her şey sağ tarafta kolunuzun altında. Kabin içi, sunroof'u vesairesi her şeyi çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi D30 9340 TTV Warrior sonsuz vites seçeneğine sahip traktör. Bu traktörün fiyatı nedir?
285 bin euro.
285 bin euro arkadaşlar. Bu beygirde bu fiyata başka bir traktör yok. Yani Massey'dir vesaire diğer traktörlere gittiğinizde 340 beygirde bu fiyata başka bir traktör bulamazsınız diyorlar. Kayağlı traktör.
Bu otomatik şanzıman.
Full otomatik şanzımanmış. Evet, şimdi 6210 TTV ki 190 bin euro arkadaşlar.
Bu da 190 bin euro.
Bunlar D30'un efsane traktörlerinden biri. Heybetli, gösterişli. Şu tarafa doğru mu gidelim?
Aynen abi.
6190.
6190 TTV. Onun fiyatı nedir?
Bu da 180 bin euro.
180 bin euro. Şöyle geçelim arkadaşlar. 6165 TTV.
Bu da 165 bin euro.
Bu da 165 bin euroymuş arkadaşlar. 190 bin. Kaçtı? 190 ne kadardı?
Bu 180 bin euro.
180 bin. Yani hep euro üzerinden gidiyor arkadaşlar. TL devri bitti artık. 8280.
235 bin euro.
235 bin euro arkadaşlar. Bu traktörlerde siyah özellik bayağı isteniyor mu çiftçiler tarafından?
Tabii canım tabii. Siyah daha çekici. Bir de led, paraları değişik ledli.
Yani full paket bir traktör arkadaşlar.
Full ya konforuyla, oyla, her şeyiyle.
Aynen öyle. D30 bineceksen D30'a bineceksin arkadaşlar.
Otomatik şanzıman.
7250 TTV fiyatı nedir?
215 bin euro.
215 bin euro verip bu traktöre sahip olmak isteyenler Konya Tarım Fuarı ya da Konya Kayağızlı'ya gelsin arkadaşlar.
Konya Çumra Kayazı traktör.
Aynen öyle. Full bir traktörler arkadaşlar. Diğer traktörlerin fiyatını biliyor musun? Küçüklerden.
Yok küçüklerin fiyatlarını bilmiyorum ama küçükler de yani onlar gibi bunlar da uygun.
Evet.
Uygun fiyatla veriliyor yani.
Yani D30 traktör diğer traktörlerin muadillerine göre bayağı uygun fiyatlara alma imkanı yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda fuarda 2000 tane traktör satılmış.
Servis, yedek parça, her şey bize ait.
Kayağızlı traktörü Konya'da bayağı bir kendi, yani Türkiye çapında da bayilikleri yaygınlaşan, servis ağı bayağı bir geniş bir şey arkadaşlar. Bizde yedek parça hem 3S mi ne, 3S mi vardı?
Yedek parça.
Satış, satış sonra servis miydi o 3S?
Satış, servis, yedek parça.
Evet, hepsi kendi bayinin hepsi el altında arkadaşlar. Yani bayiden traktörü aldığınızda parça içinde, servis içinde hep Kayağızlı'ya geldiğinizde traktörünüzün bütün işlemlerini halledip geri evinize, tarlanıza rahatlıkla gidebilirsiniz arkadaşlar. D30'lardan da bu şekilde arkadaşlar.